Merhaba, Zenithar'ın yeni temalı web sitesine hoş geldiniz. Temamızı sizlere daha iyi bir hizmet verebilmek için değiştirdik. Görselliği arttırılmış, içeriği zenginleştirilmiş yeni web sitemiz huzurunuzda. Hadi gelin beraber birlikte gezelim. Şu anda ana sayfadayız. Burada ne yaptığımız, neden bizi tercih etmeniz gerektiği yazılı referanslarımız var. Burada çalıştığımız ülke, müşteri, factory, fabrika ve proje sayısını görüyorsunuz. Burada mottomuzu görüyorsunuz. Enerji sektörünü teknolojiyle şekillendirmeyi amaçlıyoruz. Bizden haberleri görüyorsunuz ve en altta footer'ımızı görüyorsunuz. Şimdi hızlıca yukarıdaki ana menüyü de gezelim. Burada hakkımızda kısmında şirketimizle ilgili bilgiler, misyon ve vizyon tanımlamaları. Burada çözümlerimiz Zeni Software'da OptiDesign, ZeniFlow ve ZeniCare yazılımlarımız. Burada Zeni ürünler, Zeni makineler, Zeni teknoloji başlığı altında da SenseMe ViewBox, Robotic Process Automation ve Process Mining ile ilgili hizmetlerimizi bulabilirsiniz, çözümlerimizi. Consultancy kısmında danışmanlık yaptığımız başlıkları bulabilirsiniz. Partnerlerimiz, referanslarımız, haberler bizim tarafımızdan ve iletişim bilgileri. İsterseniz sağ taraftaki iletişim kutucuğundan iletişim kurabilirsiniz. Ya da doğrudan iletişim bilgilerinde bulunan mail adresi, adres ve burada görmüş olduğunuz telefon üzerinden bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Yeni sitemizi keyifle kullanmanızı dileriz.